Ben Filistin'den, Arap ülkelerinden ve Balkanlarda ve Avrupa'da Osmanlı'yı ne kadar anlatıyorlar diyorum. Genelde sorduğum suallerden biri budur Mustafa Bey. Belki bir ders, belki bir ders bile değil, on cümle, yirmi cümle. Geçiyorlar Osmanlı'yı. Yani umumi şeyine, umumi eğitimde, toplumu ilgilendiren eğitimde Osmanlı yok. Yani biz Avrupa tarihini neredeyse her şeyine kadar neredeyse veriyorlar bize.
Evet.
Adam belki de değil Türk'ün tarihinde, dünya tarihinde en birinci devlettir Osmanlı. Yani devletleri karşılaştırdığınızda, mukayese ettiğiniz zaman Osmanlı bana göre bire gelir. Osmanlı'dan daha üstün bir devlet gösteremezsiniz her yönüyle baktığınızda. Şimdi böyle bir devleti on cümleyle geçiştiriyor adam. Vermiyor. Niye vermiyor? Neden vermiyor? İşte burasını düşünmemiz lazım. İçeridekine vermiyor. Çünkü Osmanlı'da, Osmanlı bütün bir bugün İslam e, devletlerinin kaç yüz sene liderliğini yapmış, huzur içerisinde yönetmiş, halkları birleştirmiş. Bunun sırlarını insanlar bilecek ve sömürü düzenine karşı çıkacak. Onları tanımayacak. Onların lideri olan bir Türkiye'nin etrafında belki birleşecek. Onu tanımasınlar istiyor.
Evet.
Bilmesinler. Peki Avrupa İslam'a meyilli olur Osmanlı'yı iyi öğrendiği zaman. Osmanlı'yı ancak ilmi araştırmalar, yani e, ancak hani e, yüksek lisans, doktora seviyesinde tarihi araştıran insanlar biliyor. Ve onların kitaplarıyla belki insanlar tanıyor. Milli eğitimlerinde, temel eğitimlerinde Osmanlı yok.